Çağlar adam var. Geliyorlar. Şöyle konteynere.
Allah Allah.
Aynen bu sefer geliyorlar. Bu sefer yalnız değiliz kardeş.
Nerede? Ha, gördüm birini.
Dur işaretleyeceğim. Şurada.
Marked a location.
İki gördüm. Aa, ay sen geç mi kaldın?
Oo.
Aa, ben öldüm.
Adam neredesin?
Hangarda adam.
Bravo.
Biri daha geliyor.
Nerede olduğunu bana infolarsan. Sakın ölme, sakın ölme lütfen.
Watch out!
Bitirdi bitirdi. Tamam. Biri daha var.
Watch out!
Turunculu.
Uf.
Aslanım benim.
Var ya bayağı iyi savaştım ha orada.
Tamam.
Ama adam pompalıyla vursa teke giderim.
Ya ben buna prefire atıyorum Scar'la. Prefire atıyorum, adam çıktı pompalı vurdu ya. Aa, biri daha geliyor konteynerden.
Evet şunu da. Hangi konteyner?
Tam şey, sol sol sol. Buradan biri geldi de bot galiba.
Aha. Hallettik. Botmuş.
Hallettin. M4'ü çalma bari.
Hallettik. Beraber. Yok lan çalmadım ya. Oo Çağlar'cığım yani.
Abi sen de yani kaç kilin var? 3 kilin yok mu?
4 kilim var.
Hayır. Kilin olsun sıkıntı değil. Benim 0 senin 20 olsun da.
Oğlum.
Bunlar
Şurada.
I got supplies.
Ömer falan yorum atıyor ya.
Evet.
O M4 çarptı.
O ne lan? <laughs> M4 varmış orada.
<laughs> Öğrenmiş olduk, güzel oldu.
O ne saçma bir şey oldu. Senin önünde bir yerde adam.
Gördüm de onu. Ama bilmiyorum nerede.
Göstermiyor ki.
Abi çağlar bot ya gidiyor. Onu yazıyorlar diye yoksa kilim olmaz, sıkıntı yok. Oynuyor mu? Aynen adam.
Biraz sağda galiba.
Aman yok.
Kırmızı konteyner. Şurada. Bomba atacağım.
Marked a location.
Az beklesene. Bomba patlasın ondan sonra.
Tamam, ben de soldan açılacağım abi. Baygın mı?
Bravo.
Dur abi, şu balkona çıkarsa vururuz.
Watch out!
Çatıya falan gelirse.
Burada.
Marked a location.
Ben şurada.
Aynen gelecek şimdi. Sık Çağlar istersen. Ama
Hadi oğlum.
sabit durmuyor ki.
Ah be.
Oha! Gördün mü abi?
Ben var ya, ben tereddüt ettim ya. Aç solda.
Marked a location.
Abi bize bakıyor. Güzel.
Ah. Bravo.
Tamam.
Burada bir tanesi de.
Marked a location.
Bir daha var.
Diğeri de şey Fury'de.
Fury'de de var. Sola geçti.
Watch out!
Abi o şeye geçti.
Watch out!
Şuraya geçti. Önümüzde.
Bunu bitiriyorum. Balkonda.
Balkonda.
Bravo.
Şu botları alabilirsin abi.
Bu ne yapıyor? Tamam, bir tane daha bot var. Mermim bitti.
Onu da ben alayım. Kaldırma yerinde şeye iki kişi olacak.
KNT'si var mı?
Bakmadım hiç.
Motor geliyor.
Ha motor.
Rolls Royce var. Helal. Sakin profesör. Allah sana mı gelecek, bana mı gelecek?
Abi ben alırım.
Ah be, yetişemedim ona.
Zahmet etme abi.
AMR'nin altı mermisi var.
I got supplies.
Aha. Nerede?
Burada.
Marked a location.
Lobide.
Açıktalar baya.
Bakayım
Oy abi şu çok güzel yakaladık ya.
<laughs> Manzaraya bak be.
Vallahi bayağı iyiydi ha.
Güzeldi güzeldi, beğendim.
Tamam sen bu öndekilerine bak istersen. Ya da dur şuna ben bakayım. Ha 4x de buldum buradan. İyi oldu bu. Yürü ya.
Bunların loot'u yok zaten büyük ihtimal.
Evet.
Aynen bunların loot'u yok.
Bunun az bir şey var. Yaramaz. Yukarı.
İki kişi.
Bu tek, bu tek gel.
Solda da var. Hayır abi 2-2.
Ha bence bu tek. Yukarı sağda. Sağda direkt.
Tamam. Aa arkamda da geliyor.
SS var.
Altımız altımız.
Dur dur ben cam basıyorum. Biraz dayanman lazım. Acele etme, acele etme.
Ya DBS ne ya? DBS'i var.
Aslında çapraz da alabiliriz yani Çağlar. Sen orada bir yerde kalsan mesela.
Tamam.
Ama ben buradan göremiyorum.
Ben burada duracağım.
Ben bir bomba çekeyim gelsin. Gelmedi.
Bir dakika ben bu UMP'ye geçeyim o zaman.
O da bomba çekiyor. Geliyor bu arada. Bir dakika ben yukarıdayım. Kit önce. Acele etme, acele etme, acele etme. Helal.
Ya DBS çok bu ya. Allah Allah. DBS olmasa var ya mermi atamayacak ya.
DBS'den kazanıyor zaten.
Abi birinin canı yok.
Helal. Hangisini baydın?
Abi senin sıktığın kaldı. Soldaki kaldı.
Sağda. Helal sana be.
Hadi.
I got supplies.
Ama alan çok uzakta Çağlar. Hemen gitmemiz lazım.
I got supplies.
Tamam. Buggy nereye kaçtı şimdi?
Tepe. Önümüz sol.
Ay, gördüm. Aracı aldı.
Şunun arkasında.
Marked a location.
Bir tanesi de sağ evde.
Bomba geliyor.
Bu baygın. Diğeri baygın.
Kesin.
Burada bir yerde.
Marked a location.
Sen nesin ya?
Şurada.
Marked a location.
Oynuyorum oraya. Allah
İçerisinde oranın.
abi nerede bilmiyorum. Ses vermiyor ama.
Şurada şurada.
Watch out!
Baygınlık çekiyorum. Aa, ölebilirim. Arkamdaymış.
Evet abi.
Ölmedim şurada.
Sen geç abi.
Canı bir, canı bir. Helal sana be oğlum.
Geldi.
Uf. Kaldı iki. Hiç beklemiyordum ya. Var ya.
Valla ben de hiç beklemiyordum.
Adam bir anda çıktı yani oradan.
Sargı kaç şu an? 42. Atayım bir tane. Bak 43 oldu. Tam sayıyor abi.
Aa, önümden yine adam çıktı ya.
Hayır. Bunu salsana da lan abi.
Şuralardan bir yerden
Watch out!
Nerede adam?
sıkıyor. Senin yerin güzel, senin yerin güzel. MG'si var. Taşa geçti buradaki.
Marked a location.
Göremiyorum. Orada taş mı var lan?
Şurada.
Marked a location.
Ha gördüm. Ha.
Baygın bu.
Takım varmış burada.
Biri de orada bir yerdedir ya da sağdan falan bir yerden darlayacak. Çağlar, ben bir tane daha smoke atacağım buraya. Bakalım gösterecek mi? Senin cross'un orada olsun.
Yok. Aa adam geliyor lan. Şu ağaçta abi öldü.
Watch out!
Baksana ölecek.
Bakalım. PS2. Helal. Helal, çok güzel.
Dedim Box ölecek diye.
Sende kaç kill var?
14.
14 de bende var. 28. Güzel.
Güzel güzel. Eline sağlık abi.
Canım senin de eline koluna sağlık.